Bu kadar faydalı programın arasında siyaset konuşmak ne kadar faydalı oluyor o da ayrı bir konu. Fakat sizin görüşlerinizden yararlanıyor olmak benim için çok büyük bir avantaj. Eminim seyircilerimiz de çok mutlu oluyorlar. Fakat e, hatırlayacaksınız bütün e, işte haber kanallarında, YouTube'dan yayın yapan kanallarda özellikle haber içerikli, tartışma içerikli programlar çok seyrediliyor. Yani aslında ahirette bu dünyada çok işimize yaramayacak olan bu mevzular, ha, belli bir dönem yarayacak, sonra da atılıp çöpe gidecek olan mevzular bizim çok fazla zamanımızı alıyor. Ne yazık ki ruhumuzu dinlendirebilecek, ahiretimize katkısı olabilecek olan programlarsa az seyrediliyor. Ama ben ısrarla yapmaya devam ediyorum hocam.
Yani e, Kur'an-ı Kerim de insanı aceleci olarak, elinde olanı, hazır olanı tercih eden olarak filan anlatıyor. Yani ahiret daha uzak göründüğü için daha kalıcı, bu dünyayla kıyası bile kabil değil.
Hı hı.
Geçen e, sosyal medyada gördüm, hatta biraz da tiye almışlar. Bilmem kaç milyon yıl öncesinden bir radyo frekansı ulaşmış dünyamıza. E, sosyal medyada da birisi radyoyu açık unutmuş filan diyorlar. Yani milyonlarca yıl öteden haberler geliyor. Ama insan ömrü dediğiniz şeyi bu kainatın, evrenin veya dünyanın ömrüyle kıyasladığınızda yani kıyası kabil değil, noktacık bile değil. Ama işte insanoğlu o yetmiş yıllık hayatın içinde çok hırsları var. Çok beklentileri var filan.
Evet.
Dol-, e, uzun ahiret hayatı yerine o beklentilerine yatırım yapıyor insanlar. Ama sizin de dediğiniz gibi bence bu üç aylar hani sadece buna dünyevi açıdan, uhrevi açıdan veya dini açıdan da bakmaya gerek yok diye düşünüyorum. İnsanın belli dönemlerde ruhunu ve bedenini dinlendirmesi gerekiyor. Bunu hekimler de söylüyorlar. İşte bu üç aylar belki de hani o ruhun ve bedenin dinleneceği zamanlar. Ramazan ayı zaten oruç tutacağımız için bedenin bir temizlik dönemi, bedendeki toksin maddelerin falan da aynı zamanda hani manevi tarafı hariç bedenin, vücudun temizleneceği, karaciğerlerin, organların dinle, dinleneceği bir zaman. E, kendi aleyhimize gibi olacak ama ben şöyle bir şey söylemek isterim hani dinleyicilerimize. Ya bu üç aylar içinde elbette güncel konulardan mutlak manada kopmayın. İsteyenler kopabilir de, buralarda da var, Amerika'da var mı bilmiyorum. Ee, inzivaya çekiliyorlar. Ramazan'da yapılan şeyin adı neydi? Aklıma gelmedi. İnziva değil de.
İtikaf, itikaf.
İtikaf. İtikafa giriyorlar. Bizim burada bir grup arkadaş mesela geçen sene itikafa girdiler. Çok memnun oldular. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da çok güzel bir şey ama en azından üç aylarda güncel, aktüel, e, siyasi konulardaki, yani bizimle ilgili konulardaki dinlemeleri, takipleri rolantiye alabilirlerse ruh sağlığı açısından iyi olur e, demek istiyorum. Bu bizim şeylerimizi, izlenirliğimizi düşürür mü hocam?
Evet, çok. Vallahi bilemiyorum seyirciler sizi bu konuda dinlerler mi ama biz program yapalım yine de. <laughs> İnşallah Ramazan boyunca da yapmaya gayret edelim e, diye düşünüyorum ama sizin
Veya şöyle diyelim, bizi dinleyin başkasını dinlemeyin yeter filan desek çok bencil olur.
<laughs> çok fazla zamanınızı harcamayın. Bu arada hani dediğiniz şey var ya, insanoğlu aslında peşinen elinde olanla yetiniyor. Biz az önce işte Kandil programında e, bu mevzuyu da dile getirdi Necdet İçel hocamız. İnsan elindeki e, mal varlığı neyse, çabucak ulaşabileceği neyse, harcayabileceği neyse onun peşinde koşuyor. Zamanını, hayatını or, o yolda harcıyor. Ama asıl ahiret için, ahirette verilecekler için yatırımını yapmıyor, onu biraz daha sallıyor, ileriye atıyor, ciddiye almıyor ya da hafife alıyor vesaire. Tıpkı Kadir Gecesi'nde olduğu gibi. Mesela birisi dese ki sana bu gece sabaha kadar e, dua et, işte ne bileyim çalış, daha doğrusu dua et demeyelim de çalış, benim iş yerimde sana sabah beş bin dolar vereceğim dese hiç kimse uyumaz. Hiç kimse uyumaz ve o geceyi çalışarak, böyle hem de nasıl çalışarak geçirir.
Evet.
Ve Rabbimiz diyor ki bin aydan daha hayırlı bu geceyi yakalayan ve ihya eden için geçerli bu. Fakat biz bunu çok ciddiye almıyoruz. Neyse hocam bu
Ramazan programına erken başlamış gibi olacağız ama ben de devam edeyim bir ayetle.
buyurun.
Ee, Kur'an-ı Kerim'de işte وَابْتَغِي ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا diye bir ayet var. Yani Allah'ın sana verdiği şeylerden, ama bu şey sadece servet değil tabii. Yani akıldır, bilgidir, birikimdir, her şey.
Her şey.
İçine her şeyi katabilirsiniz. Yani insan güzelse mesela güzellik olabilir, yakışıklıksa o olabilir filan, sağlık olabilir. Allah'ın sana verdiği nimetlerden, imkanlardan diyor, Allah için harca, ahiret yurdu için hazırlık yap. Ama diyor bu arada dünyayı da unutma. Yani asıl olan ahiret hedefi gösteriliyor ayette. Çünkü ahiretle dünyanın hani kıyası kabil değil, bir sonsuzla sınırlı olan bir şey. Elbette burası ahiretin mezrası. Burada da yapılacak çok şey var. Rızkımızı da kazanacağız, çalışacağız ama bazen o dengeyi tutturamıyoruz biz. Denge dünya lehine tamamen kaymış durumda şu günlerde.
Çoğu zaman, çoğu zaman tutturamıyoruz hocam ne yazık ki.